Sevgili arkadaşlar, dört numaralı soruya bakıyoruz. Bir olasılık sorusu. Çıkabilecek bir soru modeli daha. Kerem ile Lara aklından bir sayı tut oyunu oynamaktadır. Oynuyorlar. Kerem aklından bir sayı tut. Lara tuttum diyor. Sayı asal mı? Lara evet diyor. Şimdi tutulan sayı asal sayı. Bunu biliyoruz. Peki sayı kaç basamaklı? iki basamaklı ve içinde yedi rakamı var. iki basamaklı olacak ve yedi olacak. Tamam. Ondan sonra ben sayıyı buldum diyor Kerem. Bu kadar bilgiyle ben sayıyı buldum dediğine göre Kerem'in bu koşullara uygun bir sayı söylediği bilindiğine göre sayı ilk söyleyişte doğru bulma olasılığı kaçtır? Yani şimdi bu koşullara uyan kaç sayı var ve Lara onlardan bir tanesini tutuyor. Bütün bu koşullar olan sayıları buraya Lara'nın tuttuğu bir tane sayı olduğu için yukarıya bir yazacağız ve olasılığı bulmuş olacağız. Şimdi bu koşullara uyan sayılara bakalım. Asal sayılar nelerdir? Ve içinde yedi sayısı barındırması lazım. Şimdi bakalım. Ee, şimdi sadece yedi olabilir ama iki basamaklı değil. Gitti. on yedi olabilir. Asal sayı. yirmi yedi asal değil. otuz yedi asal. kırk yedi asal. elli yedi asal değil. altmış yedi asal. yetmiş yedi asal değil. on bire bölünüyor. seksen yedi asal. doksan yedi asal. Başka da böyle sayı yok. Bir de seksen yedi, doksan yedi. İçinde yedi olanlara baktık. Bir de şeye bakalım. Yani birinci basamak. Bir de ilk basamağı yedi olanlara bakalım. Yani bakın birler basamağı yedi olanlara baktım. Şimdi onlar basamağı yedi olanlara bakacağım. Şimdi yetmiş, yetmiş bir, bak yetmiş asal değil. yetmiş bir, yetmiş bir asal sayı. yetmiş iki olmaz. Çift sayılar olmaz. yetmiş üç, yetmiş üç de asal sayı. yetmiş beş beşe bölünüyor. yetmiş altı, yetmiş yedi bakmıştık. yetmiş sekiz çift sayı. yetmiş dokuz asal sayı. Dolayısıyla yedi içinde yedi barınan ve asal olan iki basamak sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane görünüyor. Yanlış yaptık. Neden? Çünkü sekiz ile yedinin toplamı on beş. on beş sayısı asal bir sayı değildir. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane asal sayı var. Aşağıya sekiz yazıyorum, yukarıya. Bu sekiz sayıdan birini seçeceği için Lara, bunun cevabı ne olacak? sekizde bir olacak. Özellikle bunu böyle tiyatrol yapıyorum. Böyle bir tane sayıyı bu sayıda yapıyorsunuz böyle şeyler. Onun için her şeyi çok dikkatli düşünerek yapın. Burada seksen yedi asal değil. Başka, siz de başka bir yerde belki yapabilirsiniz. Onun için her sayıyı tek tek iyicene düşünün. sekizde bir şansta Ceyhan şıkkında doğru olduğu gibi e, Kerem doğruyu bulabilir.
Arkadaşlar görüşmek üzere.